Ah, nasıl koktu be.
İsmail de çok güzel fotoğraf.
Aç olsalar saldırırlar. Bir de hava sıcak ya.
Böyle havada böyle bir pus var gibi bir şey. Zebralar niye öyle şey yapıyor ya?
Önce bir gergedanlara bak.
Evet, gergedanlara
Gergedanlarla ilgili soracağım. Gör bakalım bir gergedanları önce.
Aslan gördüm, zebra gördüm, zürafa gördüm, kaplan gördüm, leopar gördüm ve şimdi de gergedanları görüyorum.
Gergedanlar nasıl? Biraz anlatır mısın bize?
Gergedanların görme duyuları çok şeymiş. Yani iyi göremiyorlarmış. Bir de bazıları da çok büyük. Ve boynuzları da çok büyük. Ama duyu ve koku organları çok şeymiş, güçlüymüş. Çok iyi koku alıyor ve çok iyi duyuyorlarmış.
Daha önce görmüştüm.
Sadece belgesellerde görmüştüm. Bir de burada.
İlk defa mı gördüm burada?
Hı hı.
Aslan, zebra, zürafa, gergedanlar.
Gergedanlar nasıl?
Gergedanlar görme duyuları bence Rana'ya katılıyorum, çok düşük.
Hı hı.
Boynuzları o kadar uzun ki bana da göre çok da uzun.
<laughs> Sırtlan gördün mü?
Evet.
Sırtlanlar nasıldı?
Sırtlanlar bence Hep içimdeki ses diyor ki hep böyle uyuyorlar.
Kaz gördüm, aslan gördüm, kaplan gördüm, zürafa gördüm, gergedan gördüm.
En çok hangi hayvanı sevdin?
Kaz.
Kazları sevdin. Neden kazları sevdin? Biraz anlatır mısın?
Kazları daha küçük olduğu için ve suda yüzüyorlar, <laughs> sevdim.
Sen yüzmeyi seviyor musun?
Hı hı.
Genelde yurt dışından mı geliyor, yurt içinden, başka Yurt içinden de geliyor, yurt dışından da. Bunlar da Avustralya'dan geldi.